Selam dostlar. Bu videoda sizlere o kadar bilgisayar markası varken neden Monster Notebook alınabilir, neden Monster markası tercih edilebilir diye yedi tane sebep sunacağım. Şimdi ilk olarak şunu söyleyebilirim. Bilgisayarı alırken RAM yükseltmesi yapabiliyorsunuz. Yani direktmen sekiz gigabaytlık bir RAM'i on altı gigabayta çıkartabiliyorsunuz ya da S S D hızınızı yükseltebiliyorsunuz ya da harici bir depolama alanı alabiliyorsunuz. Bu diğer markalarda pek yok. O yüzden Monster Notebook alırken bu kolay bir şekilde RAM yükseltmesi sizler için bir avantaj olacaktır. Bir diğer nokta, Monster Notebook'ların yeni kasaların en azından kasa açılımı kolay. Kasaya kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Diyelim ki sekiz gigabaytlık bir RAM aldınız. Kasayı kolay bir şekilde açabilir ve bir sekiz gigabayt RAM daha takabilirsiniz ya da dilerseniz on altı gigabayt da takabilirsiniz. Kasa tasarımı olarak da bilgisayar gayet minimalist bir şekilde dizayn edilmiş ve bazı markalarda kasayı açtıktan sonra, o vidaları söktükten sonra garanti kapsamı bitmiş olabiliyor. Fakat Monster'da öyle bir şey yok. Monster'ın kasayı açtıktan sonra garanti kapsamını hala devam ettirmesi Monster Notebook almak için gerçekten güzel bir sebep. İkinci madde olarak şunu söyleyebilirim. Monster markası bilgisayarı aldıktan sonra size ömür boyu hizmet garantisi veriyor. Yani bilgisayarı aldınız diyelim. Bilgisayarı aldıktan sonra aradan üç yıl geçti, beş yıl geçti. Fark etmiyor. Bilgisayarı teknik servise götürdüğünüz takdirde o bilgisayarın bakımlarını yapabiliyorsunuz. Bu termal macun sürülmesi olabiliyor, fan temizliği olabiliyor ya da klavye temizliği ya da ekran temizliği. Genel olarak bilgisayarın temizliğini Monster bilgisayar aldıktan sonra aradan ne kadar geçerse geçsin yapabiliyorsunuz. Bu Monster almak için diğer bir güzel sebep. Üçüncü maddede ise klavye tasarımı ve klavye ışıklandırılması var. Klavye tasarımına baktığımız zaman oldukça minimalist bir yapıya sahip. Baktığınız zaman ne gözünüzü rahatsız ediyor ne de kullandığınız takdirde elinizi rahatsız ediyor. Gayet yumuşak ve gayet güzel bir basınç değeri var. Onun dışında da klavyenin renklerini Monster Kontrol Merkezi'nden gayet rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Dördüncü maddede şunları söyleyebilirim. Monster Kontrol Merkezi'nin içinde bir turbo modu var. Oyunlarda çok fazla bilgisayar ısınıyorsa eğer ya da render alırken bilgisayarın ısısı artıyorsa bilgisayarı turbo moduna alarak herhangi bir soğutucu almadan bilgisayarın ısısını bilgisayardaki turbo moduyla düşürebiliyorsunuz. Bu son zamanlarda diğer bilgisayarlarda olsa da hala Monster bilgisayarda gayet güzel ve verimli çalışan bir özellik. Özellikle oyun oynarken ve render alırken bilgisayar fazla ısınabiliyor. Bu bilgisayardaki turbo modu sayesinde oluşan ısıyı bilgisayarınızdan atabiliyorsunuz. Isı değerini kontrol altına alabiliyorsunuz.
Beşinci maddede şunu söyleyebilirim. Monster teknik servisi gayet iyi çalışıyor. Bazı bilgisayar firmaları var. Tamamen size satmak için pazarlama stratejileri var. Bilgisayarı alıyorsunuz ve artık bir daha yüzünüze bakmıyorlar neredeyse. Fakat ben Monster'da böyle bir muameleyle karşılaşmadım. Bilgisayarı aldığınız zaman garanti kapsamında zaten bilgisayar gayet emin ellerde olabiliyor. Garanti kapsamının dışında zaten termal macun ve genel temizlik yapılmakla birlikte herhangi bir şekilde bilgisayarınızda sorun oluştuğu takdirde teknik serviste işinizi kolay bir şekilde halledebiliyorsunuz. Hatta ben şöyle bir anımı anlatayım. Ben bilgisayar aldıktan sonra ekranda bir tane ölü piksel fark etmiştim. Sonra bunu Monster teknik servise belirttim ve onlar da bana bir ay içerisinde, yanlış hatırlamıyorsam ya da on beş günü tam hatırlamıyorum, bilgisayarı bize gönderin, ekran değişimi yapalım dediler. Ve ben bilgisayarı gönderdim. Ekran değişimi de yapılmış olarak bilgisayarı aldım. Teknik servis olarak da Monster bilgisayar gayet güzel hizmet verebiliyor diyebilirim. Altıncı madde olarak şunu söyleyebilirim. Monster bilgisayarı almak istediğiniz zaman mağazaya gidip bilgisayarı incelemenizin yanında bilgisayara bazı testler yapabiliyorsunuz. Çoğu kullanıcının kafasında olan bir soru işareti aslında bu. Bilgisayar verilen değerlere gerçekten ulaşabilecek mi? Ya da bilgisayar ne kadar hızlı ya da benchmark testlerinde ne kadar puan alabiliyor gibi birçok kullanıcının kafasında soru işareti olabiliyor. Monster mağazalarına gittiğiniz zaman bilgisayarları incelemekle beraber o bilgisayarlara bazı testler de yapabiliyorsunuz. Zaten o bilgisayarların içinde belli başlı programlar oluyor. Herkesin bildiği programlar oluyor. Bilgisayara hız testi, benchmark testi gibi testler yapabiliyorsunuz ve kafanızdaki soru işaretini giderme imkanına sahip oluyorsunuz. Bu yeni bilgisayar alacakların kafasındaki soru işaretlerini gidermesi için gayet güzel bir hizmet diyebilirim. Yedinci madde olarak şunu söyleyebilirim. Bilgisayarı diyelim ki teknik servise götürdünüz. Bilgisayarınız arızalandı. Teknik servis olarak size üç dört gün içerisinde geri dönüş yapıyorlar. Bu bazı markalarda on gün, on beş gün, bazılarında yirmi gün, bazılarında bir ayı bulabiliyor. Kağıt üzerinde Monster'ın bu şekilde rakamlar belirtmesine karşın sorunları bir an önce halledip bir an önce müşteriye tekrardan cihazı teslim etmek gayesi içerisindeler. Bu gerçekten güzel bir hizmet. Diğer markalara kıyasla çok çok güzel bir hizmet. Eğer geçmişte farklı markalar kullanıp cihazını teknik servise gönderen olduysa on beş yirmi günlük bekleme sürelerini illaki tecrübe eden olmuştur. Onun için Monster'ın bu üç dört günlük süresi gayet iyi diyebilirim. Onun dışında eğer bilgisayarınızı termal macun ve fan temizliği için teknik servise götürürseniz bu işlemlerde iki üç saat içerisinde halledilip aynı gün içerisinde size teslim edilebiliyor. Bu da gayet güzel bir hizmet. Tüm bunların dışında bonus olarak şunları da söyleyebilirim. Bir bilgisayar aldığınız zaman size hem driver hem de çanta veriliyor. Belki çanta birçok kişi için çok büyük bir şeymiş gibi gelmez. Fakat baktığımız zaman bilgisayarın yanında driverlar veriliyor. Yani bilgisayara ne kadar format atarsanız atın, o aldığınız zaman verilen driverla bilgisayarınızı kolay bir şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Kolay bir şekilde Driverları yükleyebiliyorsunuz. Evet, bu videoda sizlere sekiz dokuz aydır Monster laptop kullanan biri olarak kendi görüşlerimi belirttim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu sevdiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.